Seçimin bu kadar sağlıklı, bu kadar düzenli geçmesinin sebebi seçim sürecinde yaşattıkları, bize ortaya koydukları konsensüs tablosudur. Seçimin itiraz konusu olabilecek her noktasında konsensüse varmışlardır. Bu yüzden bugün çok sağlıklı bir seçim yaptık, seçim sürecini işlettik. Kendilerine minnettarım. Fenerbahçe demokrasisine sağladıkları katkıdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Seçim sonuçlarını açıklıyorum. Kullanılan oy sayısı 24.732, geçerli oy sayısı 24.393, boş oy sayısı 135, geçersiz sayısı 204. Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Koç 12.068, Sayın Sadettin Saran 12.325. Bu seçim sonuçları yarın 17'den sonra kesinleştirilecektir. Tüzüğümüz gereği böyle. Bunlar resmi olmayan sonuçlar. Teşekkür ederim hepinize.
Evet sevgili kongre üyelerimiz, Fenerbahçe'mizin 38. başkanı camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Bir kez daha Fenerbahçe demokrasisini, Fenerbahçe demokrasi şölenini bari burada saygılı olun. Evet, bir kez daha Fenerbahçe seçim yaptığı zaman nasıl yaparı gösterdik. Yüksek Divan Kurulu Başkanımızın dediği gibi de son derece medeni, adil rekabet çerçevesinde yapıldı. Az farkla Sadettin Bey kazandı. Yolumuz açık, şansımız bol olsun diyoruz. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Yapacak çok işimiz var. Verecek çok büyük mücadelemiz var. Artık düşmanları içeride değil, dışarıda aramanın zamanı. Seçimlerimizin sonucu hayırlı uğurlu olsun ve başkanımızın etrafında kenetleme zamanı. Sağ olun, var olun.
Seçimlerin sonucu gösteriyor ki görev birlik olmak. Bu bizim en önemli görevimiz. Dün de söyledim. Dün de söyledim. Şampiyon olana kadar bayram yok, kutlamak yok. Sayın Ali Koç 7 senelik başkanımız. Bu bir bayrak değişimi. Onun Fenerbahçe'deki tecrübeleri bizim için çok önemli.
İstiyorum ki Fenerbahçe'nin tüm başkanları koşulsuz birlik beraberlik olsun. Ben daha önce de söyledim, birlik beraberlik çok önemli diye. Bu konuda son derece samimiyim. İnşallah Ali Bey'le olan dostluğumuz daha da güçlenir ve kupayı beraber kaldırırız. Üç başkan beraber kaldırırız. Bu benim en büyük hayalim. Teşekkür ederim. Biz bu birlik beraberliği sağlarsak da bundan sonra düşmanlarımız düşünsün. Yeter ki biz bu birlik beraberliği sağlayalım. Teşekkür ederim.
Sen buradan fotoğraf çekebilir misin? Seni hesap edemedim ben.
Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Abi indirin biraz.